Merhaba, Enfes Pasta Tariflerine hoş geldiniz. Evde sürülebilir krem peynir yapmaya ne dersiniz? Hem sağlıklı hem çocuklarımıza yedirebileceğimiz güzel bir tarif. Bunun için gerekli olan malzemeler 1 litre süt, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, çok az tuz ve sütümüzü bozmak için yarım limon. Hadi tarife başlayalım. Sütümüzü ocağa alalım. Sütümüz kaynamaya başlayınca içerisine yarım limonun suyunu sıkacağız ve sütümüzü bozacağız. Üzerine çıkan lorlardan alıp onu blender'a koyup içerisine 1 yemek kaşığı zeytinyağı, bir miktar da tuz ekleyip blenderdan çekip kavanozumuza koyup dolabımıza saklayacağız. Hadi başlayalım. Sütümüz kaynamaya başladı. Yarım limon suyunu ilave ediyorum. Ve gördüğünüz gibi sütüm hemen bozuldu zaten. Birkaç dakika daha kaynatacağız. Sonra süzüp blenderdan geçireceğiz. Şimdi altını kapatalım. Şimdi tencereden alalım ve bunu boşaltalım. Bunu blender kabımıza alalım. Lütfen altındaki peynir altı suyunu atmayalım. Bunu değerlendirelim. Buzdolabında 3 gün muhafaza edebilirsiniz. Yapmış olduğumuz peynirimizi blender kabımıza aldık. İçerisine çay kaşığıyla tuz atıyoruz. Ve bir yemek kaşığı zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Ve blenderımıza güzelce çekiyoruz. Ve krem peynirimiz hazır. Bunu kavanozumuza boşaltalım ve buzdolabında muhafaza edelim.
Ve kahvaltılık sürülebilir peynirimiz hazır. Ekmeğimizi sürüp afiyetle yiyebilirsiniz. Deneyeceklere afiyet olsun. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.